Mazot döküntüleri kaygan olabiliyor. Yani sadece motosikletler için değil, otomobiller, hatta ticari araçlar için bile tehlikeli durumlar oluşturabiliyor. O yüzden mazot birikintisini özellikle tespit ederek, sürüşünüzde öncesinden fark ederek girmemeye çalışmak en güvenli yöntem arkadaşlar. Mazota girdikten sonra tamamen o anki unsurlara bağlı olarak yolda kalıyorsunuz ya da yoldan çıkıyorsunuz. Yapılabilecek çok az şey var mazota girerseniz. O yüzden zemin taraması çok önemli. Zemine dikkat çok önemli. Zeminin özellikle lastiğimizin tutuşunu etkileyecek ve arttıracak daha temiz seçerek sürüş yapabilmek çok önemli. Özellikle böyle araçlar için işte ne bileyim çok belki fark etmiyor böyle bir yolda sürüş yapmak ama otomobiller için. Fakat motosikletler için öyle değil. Motosikletler arabaların kaymadığı yerlerde kayabiliyorlar. Çünkü motosikletlerin çoğunun torku ve beygir gücü kilolarına orantılandığında araçlardan, otomobillerden falan çok daha fazla, çok daha güçlü ve performanslı araçlar ve özellikle yağışlı havalarda lastiğe aktardığımız güç lastikte ani patinaj yapabiliyor. Lastiği boşa çevirebiliyor. Modern motosikletlerde her ne kadar traction kontrol sistemleri geliştirilmiş ve uygulanmış olsa da yani belli bir hıza çıktıktan sonra viraja girdiğinizde o lastiğin artık traction kontrollük veya ABS'lik bir durumu kalmıyor. Lastikle asfalt arasındaki ilişkinin doğru, düzgün ve sıcak bir ilişki olması lazım. Lastiğinizin tutuşunu kaybetmemesi lazım. O yüzden sadece gazlarken, fren yaparken değil, sürüşümüzün her anında o lastiğin tutuşuna çok ihtiyacımız var. O yüzden taramasına dikkat.
Otomobillerde kış aylarında kışlık lastikler kullanılması oldukça faydalı oluyor. Hatta ticari araçlarda kanunlarla bu mecburi hale getiriliyor. Hususi araçlarda da kar lastiğiydi, kış lastiğiydi. İsteyen taktırıyor, istemeyen taktırmıyor. İşte karlı yağışta adam, yağışlı havada adam ya arabasına binip yola çıkmıyor mesela. Taktırmıyor olabilir ama ticari araçlarda bu bir zorunluluk arkadaşlar. Burada özellikle lastiği, kış lastiği taktırmak. Motosikletlerde kar lastiği ya da kış lastiği, kar lastiği demeyeyim de kış lastiği çok fazla böyle değiştirip de işte hava yağmurlar başladı, soğuklar arttı, kar yağıyor bilmem ne falan. Kış lastiği değiştirelim de kış lastiği kullanılmaya devam edelim şeklinde durumlar çok fazla olmuyor genelde. Şunu da geçeyim. Ama normal lastiklerimiz de asfalt lastikler aslında. Sıcak havalarda evet iş görüyor.
Tutuşu fena değil, iyi. Yani yaz ortasında yağışa denk gelseniz bile çok fazla sizi kontrpiyede bırakmıyor ama kışın öyle olmuyor. Kışın biraz daha lastiğin gücüne ihtiyacımız oluyor işin açıkçası. Fırsatı ve imkanı olup da belli aylarda, kış aylarında kış lastiği takıp yaz aylarında kış lastiğini değiştirip normal yaz veya asfalt lastiklerine geçmek oldukça faydalı olabilir arkadaşlar. Özellikle işe gidip gelirken veya iş icabı motosiklete binen arkadaşlarımız özellikle kışın kışlık lastikleri tercih etmeliler bence. Yani biz mesela, ben de çok fazla kışın her gün motora binmiyorum işin açıkçası. Bindiğimde de biraz ona göre kullanıyorum ama her gün motosiklete biniyorsanız kış aylarında özellikle kışlık lastikleri, marka, model herhangi bir şey söylemek istemiyorum. Bazı markalarda lastikler var ve çok iyi olduğunu görüyoruz. Söylüyor kullanıcılar da memnunlar. Araştırıp bakın, herhangi bir kış lastiği herhangi bir markadan alıp taktırıp değiştirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, buralar biraz daha kuru, bir zemin biraz daha iyi. Yol kenarları ıslak olan yerlere hafif iyice ya doğru çamur gibi biraz birikintiler de var.
Sağ şerit boş ama ne olduğu belliydi. Bak, bu arabada dönebilirmiş. Buradaki yol gözükmüyordu mesela. Girmeyin öyle yerlere. Bilmediğiniz, görmediğiniz, emin olmadığınız yerlere girip de kendinizi riske atmayın arkadaşlar. Evet, yayalar. Yayalara yol verelim. Yaya geçidinden geçen motorcular. Trafiğin içerisinde teker yapan, kasklı motora binen, özgüven patlaması yaşayan sürücüler. Maalesef acı haberlerini duyduğumuz zaman irkiliyoruz. Sürücülerin acı haberlerini duyup da böyle motorlarını satan arkadaşlarımız da oluyor veya motor almaktan vazgeçen insanlar da olabiliyor. Gereksiz işler yapmamak arkadaşlar. Ambulans geliyor. Ambulans geliyor. Ambulans nereden geçecek? Nereye gidecek?
Sürmek planlamayla başlar, planlamayla biter arkadaşlar. Sürüş boyunca doğru planlamalar yapıp iyi timinglerle tehlikeleri önceden fark edip ona göre önlemler alarak sürerseniz güvenli bir sürüş yapmış olursunuz. Biraz planlamadan bahsedeyim isterseniz bugün. Şehir içinde yaptığınız sürüşlerde önünüzde giden araçlar, karşıdan gelen, diye çıkan araçlar ve sürücüler ve bunların hareket tarzları, nasıl hareket ettikleri çok önemli. Özellikle duran araçların arası, önü, yani bu araçlar park etmiş yola çık ama önünden bir şey çıkıp çıkmayacağını göremiyorsanız yol boş gazlayıp gitmemenizi tavsiye ederim. Genel kazalar beklenmedik yerlerde yaya veya diğer bisiklet veya motosikletlerin yola atlamasıyla oluşabiliyor. Trafik sakinse şehir içinde sürüyorsanız her zaman durabileceğiniz hızlarda, işte trafik kuralları, levhaları 30'da gidin, bazı yerde 50 gidin dese bile, yani çoğu 30 yazan levhada mesela 30'da gitmediğimi biliyorum. Çünkü 30'da gidersem orada bir şey olursa yerler ıslak bilmem ne, durmam zor olabilir. O yüzden daha makul ve mantıklı durabileceğim hızlarda olmayı tercih ettiğim için 20 ile 25 ile geçtiğimde oluyor. 50 ile yazıyorsa bazen 40 ile 30 ile, bazen 60 ile 65 ile falan da geçiyorum ama yani mümkünse 70 ile geçmeyin arkadaşlar. Yazan yerde. Şehir içi meskun mahallelerde özellikle düşük hızlarda, 50'nin altındaki hız. Bu arada balık çıkıyor. Boğaz hattındayız. Güzel insanlar balık tutuyorlar. Bir ara balık tutmaya da gelmek lazım. Güzel bir hava var bugün. Sabahtan kapalıydı Sarıyer, Kilyos, Kemerburgaz taraflarında. Çıkacağıma yakın güneşi gördüm önce. Buralar günlük güneşlik şu anda. 13, 12-13 derece hava sıcaklığı. Üşütmüyor. Özellikle ekipmanlarınız sağlamsa, soğuğa karşı biraz dirençliyse üşümüyorsunuz.
Hele hele motorunuzda elcik ısıtması, sele ısıtması varsa sıcaktan rahatsız olarak bile sürebilirsiniz yolda. Dışarıda rüzgar da var. Kulağımda kulak tıkaçlarım olduğu halde o rüzgarın sesini biraz da etkisini hissedebiliyorum. Evet. Önümde giden araç çok yüksek bir araç değil ama camları kapalı, panel van tipi bir araç. Arabanın içinden yolun ilerisini göremiyorum. Arabanın ön tarafını sadece kenarlardan aldığım görüntülerle ve üstünden görebildiğim kadarıyla görerek gittiğim için biraz daha dikkat ediyorum ona. Özellikle yolun sağ kaldırımından, işte az önce bir tane araç geri çıkmaya çalışıyor. Bu da verecek mi? Verdi. Karşıdan araçlar geliyor. Bu yol verdi. Öteki de çıktı. Burada geçmeye çalışmak tehlikeli olabilir. Evet, bu da buraya girecekmiş. Kibar bir sürücü diyecektim. <laughs> Park yeri. Bu da için yol verdi.